Evet. Buğra, Göktuğ, bana bakar mısınız? Bir bay bay yapın bakalım. Evet.
Ha?
Arkadaşlar, biz tütün bahçemize geldik.
Ben de seni çekeyim mi?
Bakın.
Hayır hayır, basıyor bu ya.
Tütünlerimiz daha bu kadar büyümüş.
Tokat Erbaa Salkımören Köyü.
Neresi? Bir daha söyle bakayım Buğra.
Tokat Erbaa Salkımören Köyü.
Buğra bu arada tanıştırayım. Göktuğ kuşumuzun kuzeni.
Kanalını kaz.
Kuzeni oluyor. Kaç yaşındasın Buğra? 9 yaşında.
Eylül'de
Buğra Emin bu arada ismi. İki ismi var. Göktuğ Eymen'in de iki ismi var. Evet arkadaşlar. Biz köyümüzü öyle gezmeye geldik. Ziyaretimize geldik. Biraz dedemiz hasta. Göktuğ'un dedesi hasta. Onu ziyarete geldik. Tütünlerimiz böyle bu kadar oluşmuş. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle köyden size manzaralar göstereyim. Çok güzel bir köy. Tokat Erbaa Salkımören Köyü. Köyümüzün ismi.